Sevgili çocuklar merhaba. Ben Süleyman Bulut. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Peki yirmi üç Nisan'da ne olmuştu da biz bugünü bayram olarak kutluyoruz? Tam yüz yıl önce bugün yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi açılmıştı. Niye açılmıştı? Böyle bir meclise niye ihtiyaç duyulmuştu? Çünkü Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'ndan yenik çıkması sonrasında başta İstanbul olmak üzere ülkemizin pek çok bölgesi işgal edilmişti. O zamanki yönetim, yani Padişah Vahdettin ve onun sadrazamı Damat Ferit Paşa hükümeti ülkenin işgal edilmesine sessiz kalıyor, sadece kendi tahtlarını ve makamlarını korumaya çalışıyorlardı. Neyse ki herkes o zamanın yöneticileri gibi düşünmüyordu. Ülkeyi işgalden kurtarmanın yollarını arayan insanlar da vardı. Bunların başında da Mustafa Kemal Atatürk geliyordu. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkan Atatürk, arkadaşlarıyla birlikte Erzurum ve Sivas kongrelerini toplayarak işgale karşı çıkanları bir araya getirdi. Bu kongrelerde alınan kararlar doğrultusunda memleketin çeşitli bölgelerinden seçilip gelen milletvekilleriyle yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Ankara'da Büyük Millet Meclisi'ni açarak ülkeyi işgalden kurtarmak için Kurtuluş Savaşı'nı başlattı. Çetin ve zor koşullar altında sürdürülen dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi ikide İzmir'in kurtuluşuyla sonuçlanan bu mücadeleyi Lozan Anlaşması'yla tüm dünyaya kabul ettirdi. Atatürk'ün önderliğinde Kurtuluş Savaşı'nı kazanan Türkiye Büyük Millet Meclisi bununla da yetinmedi. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyerek ülkenin işgaline sessiz kalan saltanat yönetimine son verdi. Milletin egemenliğine dayalı, bağımsız Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdu. Onun için biz meclisin açılış günü olan yirmi üç Nisan'ı Egemenlik Bayramı olarak kutluyoruz. Ama yirmi üç Nisan'ı aynı zamanda Çocuk Bayramı olarak da kutluyoruz, değil mi? Bu nasıl oldu? Atatürk çocukları ülkenin geleceği olarak görüyordu ve onlarla çok yakından ilgileniyordu. Ülkenin geleceği olan çocukların bu bayrama en geniş şekilde ve coşkuyla katılmaları için yirmi üç Nisan'ın aynı zamanda Çocuk Bayramı olarak da kutlanmasını sağladı. Böylece dünyada çocuklara bayram armağan eden ilk ülke Atatürk'ün önderliğindeki Türkiye Cumhuriyeti oldu.
Peki ilk yirmi üç Nisan kutlamasına çocuklar nasıl katılmıştı acaba? Bu sorunun cevabını o günü görmüş birinden, o yıllarda mecliste katip olarak çalışan hukuk profesörü Hıfzı Veldet Velidedeoğlu'ndan dinleyelim. Büyük Atatürk'ten Küçük Öyküler kitabından okuyorum. yirmi üç Nisan nasıl Çocuk Bayramı oldu? yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluş ve açılış günü. yirmi üç Nisan Kurtuluş Savaşımız ve demokrasi mücadelemiz için o kadar önemli bir gün ki meclis o günün her yıl Milli Bayram adıyla kutlanmasına karar verdi. Bir yıl sonra yirmi üç Nisan gününe yaklaşılırken bütün Ankara meclisin açılış gününü en güzel şekilde kutlamak için yoğun bir hazırlık içine girdi. Hazırlıkları yürütenlerin başında o dönemde yeni kurulan Öğretmen Okulu Mezunları Derneği de vardı. Öğretmenler kutlamaların coşku içinde geçmesi için kız erkek ayrımı yapmadan tüm öğrencilerin bir tören alanında buluşması gerektiğini düşünüyordu. Bunun için o günkü Ziraat Okulu'nun önündeki meydanı çam dallarıyla süsleyerek tüm erkek ve kız okullarında çağrı gönderip kutlamaya katılmalarını istediler. Zamanın Ankara Valisi ve Eğitim Müdürü öğretmenlerin bu kızlı erkekli kutlama çağrısından hiç hoşlanmadı. Okulları dolaşıp kızlı erkekli bir kutlamanın yapılamayacağını, bu tür kutlamaya kimsenin katılmaması gerektiğini, katılacak öğretmenlerin de işten çıkarılacağını söylediler. Karşılaştıkları bu tavra çok üzülen öğretmen okulu mezunları kendi aralarında toplanıp ne yapabileceklerini düşündüler. Sonunda bu durumu Mustafa Kemal'e duyurmaya karar verdiler. Kutlamalara çok az bir zaman kaldığı için Mustafa Kemal'le sık görüşebilen gazeteci Yunus Nadi'den yardım istediler. Aracılık yapmayı kabul eden Yunus Nadi hemen Mustafa Kemal'e gidip yaşananları olduğu gibi anlattı. Onu dinleyen Mustafa Kemal kısa bir suskunluktan sonra öğretmenler haklı dedi ve ekledi. Bu bayram bütün çocuklar tarafından kutlanmalı. Söyleyin, kutlamalara ben de katılacağım.
Vali ve eğitim müdürü Mustafa Kemal'in tavrını öğrenince bütün okullara kutlamalara katılımın serbest olduğunu duyurmak zorunda kaldı. bin dokuz yüz yirmi bir yılının yirmi üç Nisan günü Ziraat Okulu'nun önündeki meydan çocuklar tarafından dolduruldu. Konuşmalar yapıldı, şiirler okundu, sevinç çığlıkları göklere yükselmekteydi. Kutlamalar coşkuyla devam ederken Mustafa Kemal de tören alanına geldi. Herkesi selamladıktan sonra okunan şiirleri dinledi. Sonunda kürsüye çıkıp kısa bir konuşma yaptı ve konuşmasını "Bu bayramın adı Milli Egemenlik ve Çocuk Bayramı olsun" diyerek bitirdi. yirmi üç Nisan Milli Bayramı o yıldan sonra Mustafa Kemal'in desteğiyle Çocuk Bayramı olarak da kutlanmaya başladı. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız bir kere daha kutlu olsun.